Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için pastane usulü çatal çörek tarifi hazırladım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Yoğurma kabına ilk olarak oda sıcaklığındaki 250 gram tereyağını alıyorum. Ben tereyağı kullandım. Sizler isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Hamurun kolayca toparlanması için kullandığımız tereyağının oda sıcaklığında olması gerekiyor. Daha sonra içerisine 1 çay kaşığı instant maya ekliyorum. 1 yemek kaşığı dolusu şeker, 1 tatlı kaşığı mahlep, 3 yemek kaşığı oda sıcaklığındaki suyu ekliyorum. Tarifim için 2 adet yumurta kullanıyorum. Bir tane sarısını üzerine sürmek için kenara alıyorum. Şimdi tüm bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. En son unu ve tuzu ekleyerek yumuşak bir hamur hazırlayacağım. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Tüm malzemeleri güzelce karıştırdım. Şimdi yavaş yavaş unumu ilave ediyorum. Tarifim için toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Unun bir kısmını ekledikten sonra son olarak 1 tatlı kaşığı dolusu tuz ekliyorum. Hamurum için gerekli bütün malzemeleri yoğurma kabına aldım. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Hamur toparlandıktan sonra çok kısa süre yoğurarak son şeklimi vereceğim. Hamurunuzun kıvamını iyi ayarlamanız açısından sizlere tavsiyem lütfen ununuzu yavaş yavaş ekleyin. Oldukça yumuşak ama ele yapışmayan güzel bir hamur hazırlayacağız.
Spatulayı temizleyerek içerisinden çıkarttıktan sonra elimle yoğuruyorum. Zaten kullandığımız tüm malzemeler oda sıcaklığında olduğu için hamurumuz kolaylıkla toparlanıyor ve çok fazla yoğurmamıza gerek kalmıyor. Güzelce yoğurduğum ve toparladığım hamurum artık hazır. Sizlere şöyle kıvamını ve yumuşaklığını da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yumuşak fakat elimize yapışmayan bir hamur. Şimdi bu hazırladığım hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum. Elimle iyice sıkıştırdıktan sonra ince uzun silindir haline getiriyorum. Tekrar bir parça daha hamur kopartarak elimle sıkıştırıyorum ve silindir haline getiriyorum. Şimdi bu iki hamurun uçlarını birleştiriyoruz. Uçlarını biraz daha inceltip kenarlarındaki fazlalıkları aldıktan sonra uç kısımlarını kıvırıyoruz. Hamurun iki ucunu birleştirdikten sonra ortasını açarak çöreğimize son şeklimizi veriyoruz. Hamurun tamamı bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. İki parça hamuru silindir haline getirdikten sonra uçlarını birleştiriyorum. Uçlarını birleştirdikten sonra biraz inceltiyoruz ve kıvırıyoruz. Çöreğimize son şeklimizi verdikten sonra fırın kağıdı serdiğimiz tepsiye koyuyoruz. Verdiğim ölçüden toplamda 12 adet çörek elde ediyoruz. Kalan iki tanesini de ayrı bir tepsiye koydum. Şimdi hazırladığım çöreklerin üzerine biraz bastırıyorum ve yassılaştırıyorum.
Kenara ayırdığım yumurta sarısının içerisine yaklaşık yarım çay kaşığı kadar üzüm pekmezi koydum. Bu iki malzemeyi güzelce çırparak fırça yardımıyla üzerlerine sürüyorum. Hamurumuzun içerisine maya olduğu için yumurta sarısını sürdükten sonra yaklaşık bir 15 dakika dinlendireceğiz. Bu süre zarfında fırınımızı da açarak ısıtacağız. 15 dakikanın sonunda çöreklerimizi fırına koyarak pişireceğiz. Tamamının üzerine yumurta sarısını sürdükten sonra çatalla çizik atıyorum. En son orta kısımlarına susam ve çörek otu karışımını serpiyorum. Hazırladığım çörekleri 15 dakika boyunca dinlendiriyorum. 15 dakikanın sonunda önceden ısıttığım 180 derecelik alt üst fanlı ayara koyarak pişiriyorum. 25 dakikanın sonunda pişen çöreklerimi fırından çıkartıyorum ve soğumaya bırakıyorum. İlk sıcaklığı gittikten sonra servis edebilirsiniz. Çöreklerimizin altı üstü nar gibi kızardı ve artık servis için hazır. Bu lezzetli tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Hem lezzeti hem de görüntüsü gerçekten çok güzel bir tarif oldu. Umuyorum ki sizler de denediğinizde benimle aynı fikirde olacaksınız. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.